Dei miydi, delle miydi? Günaydın. Ne habersiniz görüşmeyle? Ben yeni uyandım sayılır. Ve böyle <laughs> şu an kat katım yine. Şu en üstteki Fabio'nun. Ee, sabah uyandığımda ilk soğuk oluyor. Şurada Fabio'nun tıraş makinesi. Hallettim. <laughs> Oradan gözüme çarpıyordu. Belki sizin gözünüze çarpmıyordu da işte böyle zorla size de göstermiş oldum. Neyse şimdi hemen bir ufak e, yüzümü falan yıkayacağım bununla. Size ayrı cilt bakım videosu çekeceğim çekeceğim de bu cilt varken çok bozuldu şu anda, çekmek istemedim. Ee, galiba benim teorim sütten dolayı oluyor. Sütü değiştireceğim çünkü sanırım o şey yapıyor, böyle biraz yağlı bir süt e, galiba. O yüzden çok fazla sivilce yaptı bende. O yüzden bu cilt biraz düzelsin, ondan sonra dedim cilt bakım videosu çekeyim. Ee, kahvaltı için dün çok güzel bir focaccia yapmıştım. Aslında çok güzel olmasını umarak yapmıştım ama o kadar güzel değildi. O yüzden galiba bitirmedik. Sanki öyle altı çok iyi pişmemiş gibi geldi bana. Focaccia bu arada Nunzia'dan gördüğüm çok tatlı bir tarif. Bir İtalyan tarifi. Ee, eğer gerçekten orijinalini yapabilseydim parmaklarımızı yerdik ve bitirirdik ama bir iki dilim kaldı. Kah- Kahvaltıya ben sadece hani kendime bir dilim ondan yiyeceğim. Fabio'ya bir şeyler hazırlarım. Sonra dışarı çıkacağız. Ee, yani birkaç bir şey alacağız ve galiba sonra evdeyiz. Çok bir plan program yok. Ama şöyle bir şey var. İki haftadan beri burada Sagra dei Funghi. İnşallah şuradaki şeyi doğru söylüyorumdur. Dei miydi, delle miydi? Ah ah yani bunu karıştırıyorum. Neyse e, yani mantar festivali var. Öyle çevireyim size. Oraya gideceğiz diyoruz. İki haftadan beri var çünkü. Ama nasıl oluyor, neden oluyor bilmiyorum. E, bugün son gün. Yani artık bugün cidden son gün. Bugün gittik gittik. Belki hani oraya gideriz diye düşünüyorum akşama doğru da. Belli olmaz bizim işimizde. Ama bu aralar fungili şeyler yiyoruz. Yani oraya gitsek gitmesek <laughs> evde bir festival kutlaması gibi ben arada bir böyle mantar pişiriyorum.
Ee, yavaş yavaş da başlayayım. Biraz Luna'yla falan da belki vakit geçirebiliriz erken hazırlanırsam eğer çıkmadan. Hmm. Bu arada bunu böyle iki dakika masaj yaparak kullanıyorum. Ojelerim de çok kötü, görmezden gelin, tamam mı? Zaten onları çıkartıp yerine yenisini kullanacağım. Bu arada bu böyle şey, iki dakika masaj yapıyorsun, yüzünde kalıyor. Bir yandan sohbet edip <laughs> bir yandan böyle. Bu aralar şeyi araştırıyorum. Microblading. Bana bir microblading yaptıran varsa, kaşını falan doldurtan, ne bileyim. Yazın ya. Nasıl oluyor, memnun musunuz? Biraz böyle yağlı ciltlerde çok uzun gitmiyor falan diye okudum ki benim cildim yani belli olacağı üzere biraz sorunlu bir cilt. Ama galiba yaptırmak istiyorum. Eğer çok böyle bir hani aşırı bir kötü bir şey görmezsem caymayacağım gibi.
And she got a family of her own. It's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was closed right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old.
It's fine, one pizzeria.
That's good.
No.
Even sauce is not good.
It's good, so we take only four. You didn't put even sale here, no?
No.
Non va bene.
Mm.
Vai vai. Vai vai. Ah, che carino.
Si vince sempre qua. Pianta carnivora. Bella, queste sono piante di Nicola Meglio, eh, che ci vanno a mosca.
Carnivore, sì.
Ma pure questa cosa, no?
Può essere.
Convinto che vince una cosa del genere, tutta la bocca.
Ce la lascio perché non c'è.
<laughs> Şuradan numara seçecekler ve paketlerden bir hediye.
Devo pescare?
Qua, prego.
trecento da questo allora.
Apri, apri.
Vieni, vieni, vieni qua, vieni qua.
Apri, apri.
Record number.
sessantadue.
sessantadue.
Vediamo che cosa.
È finito sessantadue.
Eh sì, forse è finito, possibile?
Sì.
Allora, prendiamo il pesce combattente. <laughs> Se è finito.
Si vince la pianta di puparoglio qua, eh.
Ah, ci sta. Allora, questo vino.
Ma posso portare una bottiglia via, eh?
Eh, ti porto la bottiglia.
Tu adesso, amore?
Vino bianco e vino rosso.
Io, io prendo l'unico blu che ci sta qua.
Ma sono diciotto blu.
Ma dove sta?
Ma sta nato sotto, lo vedete.
Ma dove sta?
Sta, sta.
Ah, boh, però chi sta
Fammi vedere.
sessantacinque.
Vediamo che cosa.
I panini, eh, era.
Taralli.
Apri.
Yeah, questa sarà la mia oggi, sarà luce e vino.
<laughs>
Per le piante,
Che? Ah, sì, anche bella. Anche bella, sì.
Yeah, facciamo una scala.
Sì.
Grazie.